Selamlar sevgili süper kahraman olup da süper kahraman olmayan sevenler dostları. Bugün tekrar karşınızdayız.
Katliam severler diyemedik, korktun değil mi?
Ne diyemedim?
<laughs> Korktun değil mi? Katliam, katliam severler diyemedik, korktun çünkü.
Katliam. Şş, deme öyle şeyler. Öyle şeyler deme. Bak şunu dedin, şu an reklam alamıyoruz. Zaten sanki alabiliyoruz da.
Evet.
Ee, neyse bugün ne izledik? Ee, ne ne neydi Deniz?
Çok uzun bir ismi var. Allah kahretsin, o ismi uzun söyleyemiyorum ama daha bu daha bu aman be. Bunu söyleyemedim.
Boys Boys Dia- Diabolical. İşte şeytani yani hani.
Diabolical. Boys Present Diabolical.
Ya
Boş animasyon diyelim kanka. En kısacası bir şey. Boş animasyon diyelim.
ha yani. Şimdi e, genel olarak Deniz, bazı noktalarına girmeden önce hemen sana şu soruyu patlatıyorum.
Evet, hiç uğraşmayalım.
Hani e, yakala bakalım. Beğendin mi?
Ben beğendim. Yani ilk sezon için biraz eksikleri var ama ilk sezonun şeyidir yani. İlk sezonun ayıbı olmaz diyeyim. Bunun ikinci sezon, üçüncü sezonda daha da geliştirirler kendileri. Zaten şey yapan ekip bunlar. Ee, ismini hala söyleyemedim. Invincible dizisini yapan ekip yapıyor zaten. Onların kalitesi zaten, yani animasyon kalitesinden belli onların yaptığında da. Yani animasyonlarda hiçbir sıkıntı yok. Biraz hikayesel ve süresel sıkıntılar yaşamışlar belli ki. Çünkü bölümler on beş dakika mı ne? Yani oğlum hemen bitiyor zaten.
Yani evet.
Ee, bir de hani hikayeler şey yazdırmışlar. Ee, bir ekip yazmamış. Herkes böyle konuk oyuncu getirip başka ünlüleri yazdırmışlar. Mesela Andy Samberg'in yazdığı bölüm var. O <laughs> kakalı kızı şeydeki Shang-Chi'deki başrol kız yazmış, yazmış. Çok değişik bir psikolojisi varmış. Tebrik ettim kendisini bu arada.
Hangi hangi bölüm yazmış o?
<laughs> Kakalı bölüm yazmış.
Neyi? Al işte. Al işte. Öf.
Kakalı bölüm yazmış.
Öf. Öf. Neyse. Şimdi ben kendi düşüncelerime geleyim. Abi ben hani sekiz bölüm. Hani çıtır çerez böyle hani ne bileyim işe gidiyorsundur, metrodasındır, izlenir falan tarzı düşünüyorum.
Ya da iştesindir.
Ya da iştesindir, evet, Deniz gibi böyle canı sıkılıyordur, hiçbir şey yapmıyorsundur. Ee, izlenebilecek bir yapım olmuş. Yani çok mu beğendim, çok beğenmedim. Ama hani Boys evreninde böyle farklı bir bakış açısı mı? <clears throat> Bence öyle. Hani fena da değil. Bu arada e, şey denmiş. Ondan da seninle konuştuk hatta bunu Deniz. İşte acaba kanon değil mi? Ya da daha doğrusu diziye göre kanon değil mi falan tarzı bir konuşma olmuş. E, ben onu dizi izlerken şunu fark ettim. Kanon da olabilir aslında. Ya da hani böyle hani yarı kanon tarzı, hani kanon demiyoruz ama hani siz bunu kanon sayın.
Ben onu düşündüm. Hatta hatta bunun altını çiziyorum. Bu da benim teorim olsun.
Hı hı.
Ee, Temmuz'da geliyor galiba. En son geldiğinde çıkarsa bunu demişti deyip bu videoyu göstereceğim.
Galiba.
Ee, üçüncü bölümdeki o uyuşturucu kaçakçısı abimizi kesinlikle live action dizisinde göreceğimize aşırı derecede eminim çünkü ben.
Ya kuvvetle muhtemel, e, ona bir şey demiyorum ama hani olan olaylar falan hani çok ana diziyle bağlantılı olan olaylar değil ama mesela Homelander'ın background'unu falan görüyorsun.
Örnek olsun diye söylüyorum.
Hmm.
Hani fena değil.
Çok güzel olur.
Ee, yani olabilir. Yarı kanon sayıyorum ben bunu. Onun dışında arkadaşlar söylemek istediğim bir şey var. Rica ediyorum. Bakın animasyon yapımcıları, buradan size sesleniyorum. Rica ediyorum artık şu animasyonların ilk bölümünü en kötü bölüm koymayın. Gerçi en, bölüm, en kötü bölüm o muydu tartışılır ama yani gerçi kaka bölümünü koysan en azından ilginçler geçerim. Yani o ilk bölüm neydi öyle ya? Ulan on beş dakikalık bölümü üç günde izledim. Böyle bir şey olabilir mi?
on beş dakikalık bölümde e, on beş tane kelime yok arkadaşlar.
Değil mi? Bir de işin o tarafı var.
Yani ama, ama onun şöyle bir sıkıntısı var. Hani bölümleri incelerken, incelerken yani üzerinden geçersek derim ama galiba onu şey yapmak için yapmışlar. Biraz daha altmışların çizgi filmlerine benzesin diye kasmışlar.
Hı.
Hani vardı ya eskiden repliksiz çizgi filmler.
Ha. Ona ona da ona da değineceğim şimdi. Bitir sözünü.
Evet, yani ben de bölüm çok sıkıcı ama hani çok da bir şey diyemedim. Evet, bölüm sıkıcı ya.
Ya şimdi şöyle bir olay var.
Kurtaramadım şu an.
Bir de arkadaşlar şunu artık bırakın. Hani her bölümün animasyon stili farklı olsun. Kafasını bir bırakabilir misiniz? Rica ediyorum. Hani işte Love, Sex and Robots muydu? Love, Love, Death and Robots muydu?
Yok. Seks yoktu. Diye gereksiz bir şey girdi.
Neyse işte yani hani dizinin ismini dizi tırnak içerisinde.
Love, Death and Robot.
Ha, ha olabilir.
Eh, antoloji serisi falan. Çok da hani ikinci sezon çok kötüydü bu arada.
Hani ha, hani burada konuşalım falan dedik de konuşmadık sonra, niye hatırlamıyorum, galiba zamanı tutmadı. Neyse.
Yok, sezon iki çok kötüydü. O kadar kötüydü ki sezon iki. Tekrar üzerine konuşmak istemedik.
O olabilir, öyle bir şey de olabilir. Neyse. Yani hani bunun ilk sezonunda böyle hadi her animasyon tarzını farklı yapalım, her bölümün animasyon tarzını farklı yapalım şeklinde bir deneme yapıldı. Ha tamam, bir kere yapıldı, okey. Hani ona da uydu. Gene lafım yok. Bak uydu. Ee, ama hani her dizide de yapmayın abi bunu. Her animasyon dizisinde de yapmayın. Her antoloji animasyon dizisinde de bunu yapmayın. Abi Star Wars yaptı. Ki hani gene çok kötü bir bölümle başladığı için ben izlemedim. Hani birinci bölümü atlasam ikinci bölümden izlesem net izleyeceğim. Belki de keyif alacağım ama izlemedim. İlk bölümü çok kötü olduğu için.
Ben YouTube'dan izledim. Arka, ben YouTube'dan baktım bölümlere. Yani orada güzel bölümler varmış da ilk bölüm aşamadığım için ben de şimdi <laughs> şey oldum böyle. Dedim ki yok, ben bu diziye giremiyorum.
E Yani şimdi hani iki
Takıntılıyım bir de ben. İlk bölüm izlemezsem izleyemiyorum çünkü.
e, ya antoloji bile olsa insan bir ilk bölümü izlemek istiyor yani hani. Hani belki aradan bölümü atlasan böyle çok koymayabilir falan ama hani ha bu bölüm kötüymüş der zıplarsın mesela bölümü ama ilk bölüm olduğu zaman yani benim ilk girdiğim şey sen beni öyle bir sokmalısın ki ben kafayı yemeliyim. Neyse. Ee, mesela onda da animasyon her bölümün aşağı yukarı animasyon tarzı farklıydı. Ee, hani bunda da var o kadar böyle devasa farklılıklar yok ama mesela ikinci bölüm yanlış hatırlamıyorsam Rick and Morty stiliyle yapılmış. Bilmiyorum fark ettin mi Deniz?
Zaten onu yazan da Rick and Morty'nin seslendirmeci adamı var zaten.
Çok belli. Çok belli yani.
<laughs> Çok belli.
Çok belli. Hani hiç gerek yok. Yani adam akıllı bir animasyon şey üzerinden devam etsenize. Niye böyle sürekli kafamıza değişik değişik animasyon atma sebebindesiniz? Hani dediğim gibi yüzde yüz anto- antoloji serisi yapıyor olursun.
Ya onun şeyi yani
Hani hiç evrenler alakasız. Hani anlarım. Ama sen Boys evreni yapıyorsun. Bir bölümün animasyon tarzıyla öteki tutmuyor yani.
buna katılıyorum bu arada. Dediğin gibi sırf hani böyle bunlar bağımsız hikayeler olsaydı ki aslında bağımsız hikayeler de hani ama tek bir evrende geçiyorlar ya aslında baktığın zaman.
Hı hı.
O da bölüm şeyinde biraz hani tutarsız olmaya gidiyor. Hani, hani, hani bu evren dışarıdan nasıl gözüküyor? Şimdi live action'da başka gözüküyor, bu animasyonlar başka gözüküyor. Hangisini ben kafamda canlandırmam lazım diziyi düşünce diye kafa karıştırıcı oluyor.
Tabii. O konuda da haklısın.
Şey var çünkü yani bir yerde Japon anime kızları var. Bir tarafta tamamen altmışlar çizgi filmleri var. Bir tarafta gerçekçi bir sahneler var. Gerçekçi bayağı bir- hangisiydi hatırlayamadım. Bayağı bildiğin insan modelleme olan bir bölüm var. Ne oluyor yani? Bunun altında mıydı?
Yani
Aynen bundaydı işte.
<laughs> sen oradan bölüm mü bakıyorsun?
Ben bölümleri hatırlıyorum. Ben izlediği daha hani eski izlediğim için şu an. <laughs> Bakmaya başladım.
Neyse. Daha önce dedi de ha aradığımızda iki gün falan var yani izlememiz. Neyse.
Ben çıkar çıkmaz izledim.
Ee, yani düşüncem bu şekilde abi.
Çünkü ben ilk izledim o sırada.
Hiç gerek yok ya. Yapmayın böyle. Hani cidden tamam bir kere tuttu diye hani bir şeyin e, suyunu çıkartmayın. Hiç gerek yok.
Bakalım.
Bir de hani ilk bölümleri güzel güzel bölümler seçin.
Kesin açık Amazon mu?
Mesela yani ben açık konuşayım. Keşke bu e, animasyon şeyle başlasaydı. Homelander'ın bölümüyle başlasaydı.
Onu ben de düşündüm biliyor musun? Daha da vurucu olurdu. Ya da üçüncü bölümde başlayabilirdi Butcher'ların olduğu.
Ha, üçüncü bölüm de olurdu. Evet, o konuda da haklısın. Mesela üçle başlayıp Homelander'la bitse hani çok tatlı olur. Çünkü bir şey vardır hani e, shit sandwich derler.
Çok daha güzel olurdu.
Hani bu bu şeydir, terimdir bu arada. Hani işte ekmekle başlarsın, araya boku sürersin, ekmekle bitirirsin ama hani ağzına şey gelmez. Hani bok tadı gelmez diye bir deyim vardır. Hani hiç yemedim ama hani deyim budur, kavram budur yani. Hani abicim hani e, başına bir şey koy. Hani güzel bir bölüm koy. Araya shit'i koy. Literally shit zaten bölümü var. Hani kaka bölümü var literally. Ondan sonra
Ay evet. <laughs> Kaka bölüm diye bölüm var ya.
ondan sonra yine Homelander bölümünü koy. Hani biz iyi şeyleri hatırlayalım. E sen şimdi hani shitle başlattın.
Bu abi animasyonlarda kaka bölümü demişken aklıma geldi.
Benim ağzıma ilk shit tadı geldi.
Şu animasyonlarda özellikle Netflix'te de efendime söyleyeyim Amazon'da da sizin kakalı takıntınız ne arkadaşlar? Hani bunu geçen videomuzda şeyde de konuştuk biz. Bu Big, e, Big, Big Mouth'ta da konuştuk.
Hmm.
Ya ben istemiyorum arkadaş. Yüz olan kaka görmek istemiyorum artık yeter ya.
Değil mi? Yani hani harbiden ben çıkıp şeyin osuruk şakalarına laf ediyorken E, neydi onun ismi? Türkiye'de sekiz milyon izlenip rekor kıran film hangisiydi?
Ya burada isim verip şimdi onun fanlarını çekmek istemiyorum. O yüzden ama anlayan anladı. <clears throat> Recep.
Aynen ha o. Bak ismini bile silmişim kafamdan. Neyse. Hani ona laf ederken hani bu kaka şeyleri olmadı yani. Bunu ama çok söyledik. Ee, onun dışında o yüzden başka söyleyeceğimiz bir şey var mı diye düşünüyorum Deniz.
Ben bö- şöyle hani beğendiğim bölümlerine kısa kısa birkaç anekdot vermek istiyorum. Çünkü çok beğendiğim bölümler oldu.
Hayır. Hayır. Hayır.
Neden?
Hayır.
Güzel şeyler vardı.
Hayır. Ge- gereksiz uzatmayalım Deniz. Şimdi gene aşağı yazacaklar sağdaki soldakine kötü davranıyor diye. Hani bunu bilerek söylüyorum hayır diye. Öncelikle aşağıda ismimiz var. Hani onu söyleyerek söylerseniz sevinirim. Gereksiz uzatmayalım Deniz. Tertemiz bak onuncu dakikaya şu an girdik. Hiç yirmi dakikalık bölüm çekmeye gerek yok yani.
Aa tamam.
Hani genel söyleyeceğim bir şey varsa söyle.
Gerek yok o zaman. Ee, şunu söylemem lazım.
Hani heh lütfen.
E, Dur.
Lütfen.
Sadece o zaman anlattım.
Söylemezsen adam değilsin.
Şu abi altıncı bölümdeki e, eli çekiç olan abi ölmediysen beni bul. Ben için çok üzüldüm arkadaş. Çocuğun gazına gitti orada öldüyse de çok üzüldüm.
Sana sana bu konuda çok katılıyorum. Kesinlikle hani onu döverlerken harbiden de üzüldüm bu arada. Hani keyfim kaçtı. Ee, işte hani Boys evreninde de orada bir gösteriyor yani aslında evrenin ne kadar yozlaşmış olduğunu mu diyeyim artık. Yani hani iyi bir şey bile yapamıyorsun. Ee, dedikten sonra tamam o zaman yani ben bir şey demiyorum Deniz.
Aynen.
Ha dur şey kısmına gelelim. O zaman Deniz e, diziye, animasyona ya da neyse beş eli çekiç e, Şahin abi üzerinden kaç eli çekiç Şahin abi veriyorsun?
Ya şimdi çok zor oldu çünkü bölüm sezonu kendisi içinde değerlendiremiyorum. Çünkü sekiz farklı bölüm izleyip sekizin de birbirinden farklı olması biraz zor oluyor.
Değerlendireceksin. Değerlendireceksin.
Ee, ama hani beğendiğim bölümler daha fazla olduğuna bakarak arada beğenmediğim iki tane üç tane bölümü çıkarırsam valla ben dört veririm. Çünkü gerçekten e, animasyonlar hoşuma gitti, hikayesi hoşuma gitti. Biraz da keşke uzun olsa dediğim yerler oldu. Kısa olması biraz beni rahatsız etti. Ben bunun devamını izlerim yani. Ya Boys'u zaten seviyorum. Boys'u da yani dizi olarak dizi olarak da seviyorum. Ben bunun bir sezonunu izlerim. Üçüncü sezon, beşinci sezon kadar yani.
Ama ben ben ha
Amazon yani şey para vereceğine, yani Yüzük Efendisi'ne bir milyar vereceğine şu, şu ekibe ve Invincible yapan ekibe bir milyon versin. Biz milyon tane böyle animasyon izleyelim animasyon şeyli.
ya Invincible konusunda katılıyorum da neyse ben Deniz ne veriyorum biliyor musun?
Vahşili. Sen beğenme de çok ya.
iki nokta yediden iki. Şimdi bu ne kadar saçma diyenler olabilir. Hani kesinlikle bence üçü hak etmiyor ama hani üçü hak ettirecek bazı bölümler var. Hani onların hatırına iki nokta yedi ama hani iki yani. Hani onu onu bir söyleyeyim.
Hani bu, bu da bu, bu <laughs> bizim tarihimizde yapılmamış bir yuvarlamadır. Hani iki buçuktan üç oldu, iki buçuktan iki oldu, dört buçuktan dört, beş buçuktan beş oldu falan görülmüştür ama iki nokta yediden iki oldu. Eminim ki hiç görülmedi. Ee,
beş buçuktan beş oldu ya, evet. Önceki video izlemediyseniz ki izlemediğinizi biliyorum. Ya şurada Sonic videomuz var, onu da bir izleyin. Şu videodan görüp geldiyseniz Allah aşkına çok mutlu olun.
hani şuraya bir yere koymayacağım arkadaşlar. Ee, onun dışında bizi izlediğiniz için teşekkürler. Herhalde bilmiyorum, başka diyeceğimiz bir şey kalmadı. Zaten kapatalım, yeter artık. Gecenin saat dört otuz dokuzunda yeteri kadar ses yaptık.